Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz.
Of, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Mahvoldum, mahvoldum.
Merhaba. Şila, sana da merhaba ama ne oluyor burada? Neyin var senin?
İbrahim, çok geç kaldım. Bugün Pepee gelecek ama her yer oyuncak dolu. Eşyalarımı toplamayı unutmuşum.
Şila, merak etme, ben sana yardım ederim. Ama oyuncaklarını neden oynadıktan sonra toplamadın? Peki sen de oyuncaklarını hep dağınık mı bırakıyorsun? Topluyorsun değil mi?
Teşekkür ederim İbrahim. Normalde oyuncaklarımı toplarım ama bu sefer unuttum.
Hadi Şila'ya yardım edelim. Bak, bu bir çeyiz yastığı. Onu buraya koyuyorum. Banyo malzemelerimiz tamam. Şimdi sıra diğerlerinde. Odanın birçok yeri bitti ve birazcık daha oyuncak kaldı. Şimdi de onları toparlayacağım.
Sen bir tanesin İbrahim.
Teşekkür ederim Şila. Ve son olarak da maviyi takıyorum. Bak, bu bir şekil oyunu. Buna bayılıyorum. Hadi hem oynayalım hem de toplayalım. İbrahim, ben de sana yardım edeyim. Teşekkürler Şila. Acaba bu nereye? Hadi birlikte takalım. Acaba buraya mı? Buraya olmadı. Hmm, buraya da değil. Tabii ya, bu bir yuvarlak. Bak, burası da yuvarlak. O yüzden buraya. Bak, bu bir eve benziyor. <laughs> Peki bunun yeri neresi? Burası değil. Tabii ya, burası.
Ve sonuncu parçamızı alıp yerine takıyorum.
Harikasın İbrahim. Bütün dağınıklık bitti.
Tabii ki de hepsi bu kadar değil. Bak, bununla yerleri süpüreceğim ve viledalayacağım. Hadi halıyı süpürelim. Süpürme işlemim bittiğine göre şimdi de yerleri viledalayabilirim.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the
Çok az kaldı. Burayı da halledersem tamamdır.
The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus.
Yerleri de sildiğimize göre onları artık yerine kaldırabiliriz.
The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, beep, beep.
İbrahim, sayende odam tertemiz oldu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Şila, ne demek? Peki sen etrafta oyuncaklarını bırakıyor musun? Sakın bırakma, tamam mı? Hadi videomu beğenmeyi de unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz. Merhaba, bugün yanımda Bebee var. Benimse Bebee'ye ufak bir sürprizim var.
Sürprizim İbrahim.
Ve işte bebeğe olan sürprizim. Bir mutfak aldım.
Yaşasın. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim bebe. Hadi birlikte mutfağı kuralım. <gasps> Ne kadar güzel bir mutfak olacak. Hadi yapmaya başlayalım. Haha. Huhu.
İbrahim çok sevdim.
Bebe, dahası da var. Bak, bir poşet dolusu mutfak eşyası. Bak, bu bir duvar kağıdı. Hadi onu yerine koyalım. <gasps> Bence mükemmel oluyor. Tabakları da koyduktan sonra bitiyor.
İbrahim, bayıldım. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim bebe. Mutfağını beğendiğine çok mutlu oldum. Hadi hadi videomu beğenir ve kanalıma abone olursan daha da mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz.
Tamam Şila, kendine iyi bak. Daha sonra görüşürüz. Aa, canım biraz daha armut çekti. Armut kalmamış. Bebe. Hmm, ne kadar güzelim ben böyle. Çok güzel görünüyorum. Aa, Pepee beni çağırıyor. Bebe, bana biraz armut getirir misin? Tamam Pepee, getiriyorum. İşte geldim. Meyveler nerede acaba? Aa, buradaymış. Meyveleri buldum. Peki bunlardan hangisi armuttu acaba? Hmm, Buldum. İşte burada. Pepee, işte armutu getirdim. Buyur. Bebee, bu bir armut değil. Bu bir muz. Aa, özür dilerim Pepee. Hemen yenisini getiriyorum. Hmm, acaba armut hangisiydi? Buldum. İşte burada. Bebee, işte armut burada. Bebee, bu bir armut değil. Bu bir üzüm.
Bebee, Pepee, burada ne yapıyorsunuz? Sana da merhaba.
İbrahim, ben Bebe'den armut istedim. Ama o bana neredeyse armut dışındaki bütün meyveleri getirdi. Üzgünüm Bebee. Ben onları armut sanmıştım.
Bebee, bu bir armut değil. Bu bir üzüm. Bak, işte armut burada. Bak, bu bir armut. Hazır mısın? Şimdi oyun hamurundan meyveler yapacağım. Hmm, acaba ilk hangi renkten başlasam? <gasps> Baksana, en başta yeşil var. Hadi hadi yeşilden başlayalım.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one.
Yeşil renkten çok güzel bir kivi olabilir. Ben kiviyi çok seviyorum. Sen de seviyor musun?
Hickory dickory dock.
Ve kivimizi böldük. Şimdi de ortasına siyah ve beyaz oyun hamuruyla noktacıklar yapacağım. Şimdi kivinin etrafını küçük küçük siyah noktalarla kaplayacağım. Onlar çekirdek olacak.
Fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Ve son birkaç tane daha yaptıktan sonra şimdi de ortasını yapabiliriz. Bunun için beyaz oyun hamurunu alacağım.
The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory
Şimdi de kivinin ortasını yapacağım.
İbrahim, ben de karpuz istiyorum. Karpuz yapar mısın?
Tabii ki de yaparım bebe. Sen karpuzun hangi renkte olduğunu biliyor musun? Tabii ki de. Karpuz yeşil renktedir. Şimdi de karpuza benzemesi için iyice yuvarlak yapacağım.
Little six. Hickory dickory dock, tick Tock, tick tock, hickory dickory dock.
Ve karpuzumuz da hazır. Hadi onu da tabağa koyalım.
İbrahim, ben de çilek istiyorum. Bana da çilek yapar mısın?
Yapmaz olur muyum Pepee? Tabii ki de yaparım. Çileğin rengi neydi? Hatırlıyor musun? Evet, çilek kırmızı renk. Baksana, bayağı bir çileğe benzedi. Bu arada çileğin üstü nokta nokta olur. Şimdi onu bir çubukla nokta nokta yapacağım. Bak, aynı çilek oldu. Hadi şimdi de muz yapalım. Muza benzemesi için sosis gibi yapacağım. Bak, artık muza benziyor.
Teşekkürler İbrahim. Sayende bütün meyveleri öğrendim.
Rica ederim Bebee. Pepee, az kalsın senin armutunu unutuyorduk. İşte armutun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim İbrahim.
Rica ederim Pepee, ne demek? Peki sen meyveleri öğrendin mi? Ben meyveleri çok seviyorum. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.